Fonksiyon azalansa türevi sıfırdan küçük olmalı. Türevini alacak olursak arkadaşlar f türev x eşittir 2x eksi 4'tür. Sıfıra eşitleyelim. Kökümüz ne geldi? 2 geldi. Tabloyu oluşturacak olursak burası 2. Artı sonsuz. Eksi sonsuz. Türevimizin işareti artıyla başlıyor. Her kökte işaret değiştiriyor. Eksi olan yerde azalan olacak. Artı olan yerde artan olacak. Bizden azalan aralık sorulduğu için cevabımız nedir? Eksi sonsuz 2 aralığıdır. A şıkkı. İkinci soruda fonksiyon azalansa türevi sıfırdan küçüktür. Türevimizi alacak olursak 3x kare eksi 3 sıfıra eşitliyorum. Buradan 3x kare eşittir 3 bulunur. X kare eşittir 1. X buradan bir 1, x buradan bir de eksi 1 bulunur. Tablomuzu oluşturacak olursak köklerimiz eksi 1 ile 1, artı sonsuz, eksi sonsuz. Türevimizin başlama işareti arkadaşlar artı. Her kökte işaret değiştiriyoruz. Artı olan yerlerde fonksiyon artandır. Eksi olan yerde de fonksiyon azalandır. Bizden azalan soruluyor. Yani eksi 1 ile 1 açık aralığı cevap Bursa. Üçüncü soruda f türevin azalan olduğu aralık soruluyor. F türevi bulacak olursak arkadaşlar 4'ü başa alıyorum. Üstü biraz azaltacağım. X küp bölü 12 eksi 3'ü başa alıyorum. Üstü biraz azaltacağım. Eksi x karenin de türevi 2x'tir. Bunun azalan olduğu aralık soruluyorsa bunun tekrar türevini almam gerekiyor. F2 türevi x eşittir 4 çarpı 3 çarpı x kare bölü 12. 3'ü başa aldım. 3 çarpı 2 çarpı x bölü 6 eksi 2. Buradan bunlar sadeleşiyor arkadaşlar. Ne kaldı f2 türev? X kare eksi x eksi 2 bulundu. Çarpanları ayıracak olursak bunun çarpanları eksi 2 ile artı 1'dir. Ne gelir köklerimiz? Bir 2 gelir, bir de eksi 1 gelir. Tablomuzu oluşturacak olursak eksi 1 ile 2 artı sonsuz eksi sonsuz. Türevimizin işareti artı arkadaşlar. Artı ile başlıyorum. Her kökte işaret değiştiriyorum. Bizden azalan sorulduğu için eksi yerdir azalan aralık. Nedir cevabımız? Eksi 1 ile 2 açık aralığı Bursa'dır. Dördüncü soruda fx'in türevini alalım. X'in türevi 1'dir. Ln x'in türevi de 1 bölü x olarak verilmiş arkadaşlar bakın. 1 bölü x eşittir. Bunu düzenlersek arkadaşlar x eksi 1 bölü x bulunur. Bunun Sıfırdan küçük olması lazım azalan olması için. İşaret incelemesi yapacak olursak köklerimiz nelerdir? X'in kökü sıfırdır. Buradaki x'in kökü de 1'dir. Tabloya yerleştirelim bunları. 0 ile 1'i. Başlama işaretimiz arkadaşlar. Bakın burada artı, burada da artı. Artının artıya bölümü artıdır. Her kökte işaret değiştireceğim. Bizden azalan aralık yani eksi olduğu yer soruluyor. Burası azalandır. Nedir aralığımız? 0 ile 1 açık aralığıdır. C şıkkı.